Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 5 Mart Cumartesi Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, günün açılış programı olarak Adana'da bugün 9 koşulu bir program var. Çift altılı bir program ve 93 safkanın katılmış olduğu bir program. Yani biraz kalabalık programlar ve çim yarışları da başladı tabii ki. Şu anda programda 3 tane çim yarışı gözüküyor arka arkaya. İstanbul'da da akşam yarışı 7 koşulu bir program var. 63 safkanın yer almış olduğu. Tabii bu arada bizim yerli atlarımızdan ben gördüğüm kadarıyla 3 tane bizim Türk safkanları Meydan Dubai'de bugün boy ölçüşecek. Onlara da başarılar dilerim. İnşallah güzel bir dereceli sonuçlar alırlar da en azından Türkiye'nin de biraz prestijini arttırırlar diye düşünüyoruz. Tabii kolay değil. Bayağı sert bir gruplarda koşuyorlar. Yani bu da bir gerçek yani. Bu arada akşamleyin Gulfstream Park'ta da yine gün içerisinde sizlere ileteceğim bir program ve bayağı zengin bir program. Çünkü açık yarışların bol olduğu bir Gulfstream Park yarışı var Amerika'da. O yüzden bence hiç kaçırmamanızı şimdiden söyleyeyim. En azından yakalama şansımızın da yüksek olduğunu belirteyim arkadaşlar. Ben fazla söz uzatmadan hemen yarış programına geçeceğim. Adana'da saatler 14'ü gösterirken bir satış koşusuyla 4 ve yukarı Arapların 1900 metre kum yarışında ilk startımızı verelim. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı burada 11 safkanın yer almış olduğu bu koşuda ben önceli 5 nolu Rüzgar Us'la başlayacağım bu satış koşusunda. Son kazanmış olduğu yarıştan sonra formunu aynen devam eden bu Mehmet Salih Çelik'le start alacak olan bu Atik Bey'in temsilcisi. Benim ilk sırada şans verdiğim isim. Daha sonra 9 nolu Pis Kralı bu Kaysberg temsilcisi Burhan Kılıç'la start alıyor. Yine iyi bir formu var. Bakmayın bir geri bir ileri yapıyor ama bu safkan genel durumu oldukça iyi. 6 nolu Kenan Atik Bey'in bir diğer temsilcisi Ercan Çankaya start alacak olan bu safkanda yine iyi pozisyonda gördüğüm isimler arasında. Ve bir de 4 nolu ablasının gülü bir şeyin o temsilcisi Nizamettin Demir'le start alacak olan bir isim de son güzel ikinciliğiyle ve artan formuyla yine şans verdiğim bir diğer isim olacak. 5-9-6-4 öncelik şans verdiğim isim ama eğer bir safkanda yeriniz varsa Müslüm Çelik'le start alacak olan 2 nolu Feyyat Baba'yı da kuponlara dahil edebiliriz. 5-9-6-4 daha sonra 2 nolu safkan. Günün ikinci koşusunda Maiden 4 yaşlı Arapların 1400 metrelik kum yarışı. Evet, burada da 10 safkanın yer almış olduğu koşuda ben önce 10 nolu Pırıl Kız'la vereceğim. Bu Tümöz Bey temsilcisine Müslüm Çelik'te nihayet bir güzel bir ikincilik yaptı ama çok sık koşmaları ben biraz tabii benim için biraz ters ama tabii bazı safkanlar koştukça form alıyorlar. Gerçi çalışma şartları da ona göre değiştiriyorlar tabii ki. Ama her şeye rağmen 10 nolu Pırıl Kızı Müslüm Çelik'te ilk şanslı isim olarak görüyorum. 1 nolu bizim Edeoğlu. Bu Yaşarcı temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le start alıyor. Yine genel görüntüsü oldukça iyi. Ve 7 nolu Jet Hemo, bir Kaya Tufan temsilcisi İsa Akyavuz'da start alacak olan safkanda yine önlerde şanslı gördüğüm bir diğer isim olacak. 11-7 öncelikli olarak şanslı gördüğüm isim. Eğer bir safkanda yeriniz imkanınız varsa 263 gündür ara vermiş olsa da güzel hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan 5 nolu Göl Alan, bu Tamer'in temsilcisi Ayhan Kurşun'u da en azından bu kuponlara dahil edebiliriz. Safkan genel görüntüsü oldukça iyi. Yani bayağı güzel hazırlıklarla bu yarışa katıldığını belirteyim arkadaşlar. Günün 3. koşusu 7'li plase üçlü ganyan ayağımızın da açılış ayağı olan şartlı 3 dişilere ait 4 ve yukarı İngilizlerin 1900 metrelik kum yarışında 7 safkan arasında koşacak bu yarışta ben bir nolu Alata, bu agresif temsilcisi Muhammed Özdemir'le yakalamış olduğu güzel formla, istikrarlı durumuyla ben kazanmasını bekliyorum bu grup için. Benim de banko olarak önereceğim isim olacak bir nolu Alata Muhammed Özdemir'le benim banko olarak önereceğim isim. Günün dördüncü koşusunda geldiğimizde ikinci altılı ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı ve çim yarışlarının arka arkaya başladığı bir yarışlar. Yani artık çim yarışları başladı mı altılar biraz daha yüksek seviyelere çıkar diye düşünüyorum. Bu şartlı 4 yaşlı Arapların 1200 metrelik çim koşusu. 12 safkanın yer almış olduğu bu koşuda öncelik ben 9 nolu Yeşil Elma'ya vereceğim. Bu Kurtar temsilcisi Ercan Çankaya. 197 gündür koşmuyor ama safkan çim yarışlarını bekliyor. Zaten düzenli çalışmalarda ve iyi hazırlıklara sahip bir isim. Yine son koşmuş olduğu yarışta da 3 yarış arka arka koşmuştu. Yine bugün bitirdiği yerden yine de başlayacağını düşünüyorum. Yani bana göre birincilikte şanslı. 5 nolu Özgür Su bir turbo temsilcisi Müslüm Çelik'te start alacak olan safkan da bir Kurtar ekürsüne ait. Yine çim pistinin bayağı etkili bir safkanı. Yine 119 gündür koşmayan bir safkan, yani 4 aydır koşmayan bir safkan ama çalışmaları gayet tatminkar olan bir isim. 4 nolu Bindalhan Bersoy temsilcisi Nizamettin Demir'le start alan safkanda nihayetinde bir 30 gün önce bir yarış gördü. En azından bir nefes yönden de daha iyi duruma geldi. Bu sefer hazırlık olarak da iyi durumda. 4 nolu Bindalhan çimde de etkili yarışlar olan bir isim. Ve 1 nolu Baba Dayu'dan bu sağanak temsilcisi Mehmet Akyazı start alıyor. Bu sezon zaten sürekli koştuğu safkan, en azından hazır kıta kum çim ayırt etmeden koşan bu safkanda kuponlarda yer alması gerekir. 9, 5, 4, 1 öncelikli olarak yazalım. Eğer bir safkanın yeriniz imkanınız varsa yine hazır kıta olan 7 nolu Kırat Kızı, bu Kırat'ın temsilcisi Mustafa Kemal Kumbasar'la yine güzel formüle bu pistte de iyi koşan bir isim, kuponlara yazabiliriz. 9, 5, 4, 1 daha sonra 7. Günün bir sonraki koşusu 5. koşuya geldik. Evet, handikap 16, 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metrelik çim koşusuna. Evet, 12 safkanın yer almış olduğu koşuda önceliği ben 4 nolu Act to Act of God. Bu Smart Robin temsilcisi Müslüm Çelik'le start alacak olan bir isim. Çim pistinde bayağı etkili bir ismi. 3 3,5-4 <clears throat> aya yakındır koşmayan safkan ama düzenli olarak idmanlarda olan bu safkan hazırlık olarak da iyi, güzel dereceli işlere sahip. Altınoğlu Kaptan Bersis, bir Kaptan Rüya temsilcisi Uğur Temur'la start alacak olan bu safkanda en azından iki yarış gördü. Bir üçüncülük, bir dördüncülük ve hazırlık olarak da bayağı iyi durumda. Bence çok iyi bir strateji yapmışlar. Çünkü neden diyeceksiniz? En azından bu safkanı bir kumda da iki yarış koşturup dereceli en azından tabelaya girmiş. Üçüncü, dördüncü ve bu çim pistte de çok hazır girecek. Kesinlikle bence şanslı. Uğur Temurlu, Altınoğlu, Kaptan Bersis, siz kupon yapmayalım. 10 nolu Sweet Dance, bir Invisible Sun temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le bomboş kilosuyla start alacak olan bu Arif Kurtar ekürüsüne ait bu safkanda ilk yarışını kazanıp ikinci yarışında 5. elde etti ama yine bir 3,5-4 aya yakın bir ara vermiş olsa da yine bu pistten çim pistte yarışlara dönecek olan bu safkan güzel hazırlıklarla şansı gördüğüm bir diğer isim olacak. Ve son olarak da 8 nolu Fire of Revolution. Bir El Kaşkar temsilcisi Mustafa Kemal Kumbasar'la start alacak olan safkanda her ne kadar kum pistte son iki yarışta 0-0 çekse de çim pistte farklı koşan bir isim. O yüzden güzel hazırlıklarıyla şans verdiğim bir isim olacak. 4, 6, 10, 8 benim bu koşu için önereceğim isimler. Günün 6. koşusuna geldik. Şartı 4, 4 ve yukarı İngilizlerin 1300 metrelik çim yarışını. 11 safkanın yer almış olduğu bu koşuda ben önceliği 4 nolu El Compadre'ye vereceğim. Bu Trivales temsilcisine Saadettin Boyraz'a çok güzel bir formu var. 229 gündür ara verdi ama çok güzel hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan bu safkan bence kesin yani iyi koşmasını bekliyorum ve benim de bugün ön planda çıkan bir isim oldu. 4 nolu El Compadre. Daha sonra 5 nolu King Falcon, bir King Tabi temsilcisi Uğur Temur'la start alacak bir isim de yine çim pistin etkili bir ismi ve kum piste de koşmuş olduğu yarışlarda en azından nefes yönünden de daha iyi duruma geldi. Hazırlık olarak da iyi. Her ne kadar 53 gün ara vermiş olsa da bence çok iyi bir düşünce. Yani bana göre tabii ki. Bugün bu yarışta ben çok etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. 5 nolu King Falcon'dan ve 10 nolu Stark. Bu Cardinal Pioneer temsilcisi de Nizamettin Demir'le çok uygun kilosuyla yine bugün çok etkili yarış koşmasını beklediğim bir diğer isim olacak. 4, 5, 10 benim öncelikli olarak bu 3 safkan. Ama eğer bir safkanda yeriniz imkanınız varsa, çünkü yarış çok oldukça süratli gidecek. Sonlarda çok etkili ataklarıyla her ne kadar rakipten oranında biraz kilo farkı olmuş olsa da bu pistte çok etkili yarış olan bir nolu Honorable Mehmet Akyavuz da kesinlikle ihmale gelmez. Bu safkan şu anda tam tırnağın ucunda dersek yalan değil arkadaşlar. O yüzden kuponlara dahil edebiliriz. Günün 7. koşusuna geldiğimizde <clears throat> TSYD Adana Şubesi koşusu kısa vade 7 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metrelik kum yarışında 5 safkanın yer almış olduğu bu koşuda 2 yarış koştuktan sonra 177 günlük ara verse de çok iyi hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan dereceli galoplarla hem de 2 nolu Bebeşa, bu agresif o temsilcisi Ayhan Kurşun'la ben yarışı kazanmasını bekliyorum. Benim de bugünkü banko limanım olacak. 2 nolu Bebeşa Ayhan Kurşun'la. Günün bir sonraki koşusu 8. koşuya geldiğimizde Maiden 4 yaşlı Arapların 1400 metrelik kum yarışına 10 safkanın yer almış olduğu bu koşu yine bayağı bir zorlu bir ayak bizi bekliyor. Öncelik 7 nolu Ulu Göl'de bu Onur Kan temsilcisi Furkan Çetinbaş'la. Furkan mı Fırat mı bakalım, Fırat herhalde bu. Yok Fesih, bu Fesih karıştırıyorum. Fesih Çetinbaş'la start alacak olan safkan son iki yarış üst üste ikinciliklerle ve oldukça istikrarlı ve güzel bir form yakaladı. Bu safkan bence birincilikte şansı hak ediyor. Daha sonra Altınoğlu Peçora bir Karabedi temsilcisi Nizamettin Demir'le start alacak olan safkan'da yine son üçüncülüğü gayet tatminkar. 2 nolu Berk Şampiyon bir Ahter temsilcisi Mert Gökalp Arslan'la start alan safkan'da yine son 3 yarışta tabelada giren ve formunu gittikçe yükseltmeye başlayan bir isim. Ve 5 nolu Kafkaslı A bu Baba Münir temsilcisi Ercan Çankaya'da yine önlerde şanslı gördüğüm bir diğer isim olacak. 7-6-2-5 öncelikli olarak şans verdiğim isim. Ama bir safkanda yeriniz imkanınız varsa ilk kez start alacak olmasına rağmen oldukça güzel orijini ve güzel hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan 9 nolu Can Çözüm Mehmet Akyavuz'a en azından bu safkanda kuponlara dahil edebiliriz. Günün son koşusuna geldik. Handikap 14, 5 ve yukarı Arapların 1400 metrelik kum yarışına. Biraz kalabalık 15 safkanın yer almış olduğu bu koşuda 2 ve 15 nolu safkanların ekür olduğu bu koşuda ben önceliği 10 nolu uçan SS'e vereceğim. Bu uçan temsilcisi Mert Gökalp Arslan'la. Daha sonra 5 nolu Berson Ateşi ve Ateş Topu temsilcisi Ercan Çankaya start alacak olan safkan'da benim ikinci sırada şans verdiğim bir diğer isim. 11 nolu Lider Kartal bu Atom Karaca temsilcisi Emrah Sincan'la yine çok güzel bir hazırlık devresi geçiren bu safkan iyi hazırlıklarıyla da güzel bir form yakalayan bu safkanda şansı gördüğüm isim. 8 nolu Yantar bu turbo temsilcisi Mehmet Akyavuz da yine böyle uygun grupta şans verdiğim bir diğer isim olacak. 10, 5, 11, 8 bu 4 safkan biraz daha ön planda ama eğer buraya da 1-2 safkan yazma imkanı olanlar için de 14 nolu Garip Osman Tamenu temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le ve 7 nolu Can Katan Artos'un güzel temsilcisi Velat Demir'le de kuponlara dahil edebiliriz arkadaşlar. Hemen şablonumuzu da gösterelim. Birinci koşu 5, 9, 6, 4, daha sonra 2, ikinci koşu 10, 1, 7, daha sonra 5, üçüncü koşu 1 tek, dördüncü koşu 9, 5, 4, 1, daha sonra 7, beşinci koşu 4, 6, 10, 8, altıncı koşu 4, 5, 10, daha sonra 1, yedinci koşu 2 tek, sekizinci koşu 7, 6, 2, 5, daha sonra 9, son koşu 10, 5, 11, 8, daha sonra 14 ve 7 arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Söz konusu değil. Arkeolog diplomasının tanımına katılıyorum.
Bu NATO meselesinde bir şey yapacağım.